Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 15 delilden birincisi vel intizametül mevzunedir. Yani bütün mahlukatta müşahede edilen ölçülü düzgünlük, mizanlı intizam, ihatalı bir ilme şehadet eder. Evet, muntazam bir saray gibi kainattan ve manzume-i şemsiyeden ve kelimeler ve seslerin neşrinde zerreleri medar hayret bir intizam gösteren hava sayfasından ve 300 bin ayrı ayrı nevileri her baharda bir intizam ve ekmel içinde yetiştiren zemin yüzünden tut ta her bir zihayatın vücudundaki aza ve cihazat ve hüceyrat ve zerrelere kadar derin, ihatalı, şaşırmaz bir ilmin eseri olan mizani düzgünlük ve tam intizam bulunması gayet zahir ve kat'i bir surette ihatalı bir ilme delalet ve şehadet eder demektir. İkinci delil vel itizanetul menzumedir. Yani bütün kainattaki masnuatta cüz'i külli, seyyarattan ta kandaki küreyivat-ı hamra ve beyzaya kadar her şeyde gayet düzgün bir ölçü, münasip bir mizan bulunması, bedahatle muhit bir ilme delalet ve kat'i şehadet eder. Evet, görüyoruz ki mesela bir sineğin, bir insanın azaları ve cihazatı, hatta cesedinin hüceyratı ve karnındaki kırmızı ve beyaz kürecikleri o derece hassas bir mizan ve ince bir ölçü ile yerleştirilmiş ve o derece birbirine münasip ve uygun ve cesedin sair azalarında öyle muntazam bir tenasüp var ki, nihayetsiz bir ilme malik olmayan o vaziyeti onlara vermesi hiçbir cihette imkanı yok. Hiçbir cihette imkanı yok. İşte aynen bütün zihayat ve enva mahlukat, zerrattan ta manzume-i şemsiyedeki seyyarata kadar öyle tam bir muvazene ve zerre kadar şaşırmaz bir düzgün ölçü hükmetmesi, ihatalı bir ilme kat'i delalet ve parlak şehadet eder. Demek ilmin her delili zat-ı alimin mevcudiyetine dahi delildir. Sıfat mevzufsuz, mevsufsuz olması muhal ve imkansız olmasından bütün hüccetleri alim-i ezelinin vücubu vücuduna kuvvetli ve gayet kat'i bir hüccet-i kübradır. Üçüncü delil vel hikemul kasdiyetul ammedir. Yani bütün kainattaki halakiyet ve faaliyet ve tebeddülat ve ihya ve tavzifat ve terhisatta bütün masnuatın her biri ve her bir taifenin tesadüf imkanı olmayan öyle kasti ve bilerek takılan hikmetleri ve faydeleri ve vazifeleri var ve görüyoruz ki ihatalı bir ilmi bulunmayan hiçbir cihette hiçbirisine icat noktasında sahip çıkamaz. Mesela hadsiz zihayattan bir insanın 100 cihazatından bir tek cihazı olan lisanı bir et parçası iken iki büyük vazifesiyle yüzer hikmetlere, neticelere, meyvelere, faidelere alet oluyor. Taamların zevkindeki vazifesi ayrı ayrı bütün tatları bilerek cesede, mideye haber vermek ve rahmet-i ilahiyenin matbahlarına dikkatli bir müfettiş olmak Ve kelimeler vazifesinde kalbe ve ruha ve dimağa tam bir tercüman ve santral olmak, elbette gayet parlak ve kat'i bir surette ihatalı ilme delalet ve şehadet eder. Bir tek dil hikmetleri ve meyveleriyle böyle delalet etse, hadsiz lisanlar ve hadsiz zihayatlar, nihayetsiz masnuat güneş zuhurunda ve gündüz katiyetinde nihayetsiz bir ilme delalet ve şehadet ve Allamül Guyub'un daire-i ilminden ve hikmetinden ve meşiyetinden hariç hiçbir şey yoktur diye ilan ederler. Dördüncü delil vel inayetul mahsusetül şamiledir. Yani bütün zihayat, zişur aleminde her nev'e ve her ferde, hususi ve ona münasip ve umuma şamil inayetler, şefkatler, himayetler, bedahat derecesinde ihatalı bir ilme delalet ve o inayetlere mazhar olanları ve ihtiyaçlarını bilen bir alim inayetkârın vücubu vücuduna hadsiz şehadetler eder demektir. İhtar Risale-i Nur'un Hülasatül Hülasası'nın zübdesi olan Arabi fıkradaki kelimelerin izahı ise Kur'an'dan tereşşüh eden Risale-i Nur'un ayat-ı Kur'aniyenin lemaatından aldığı hakikatlere, hususan ilim ve iradeye ve kudrete dair delillere ve hüccetlere işarettir ki, bu Arabi kelimelerin işaret ettikleri o ilmi deliller ehemmiyetle tefsir ediliyor. Demek her biri çok ayatın birer işaret ve birer nüktesini beyan etmektir. Yoksa o Arabi kelimelerin tefsiri ve beyanı ve tercümesi değildir. Sadede dönüyoruz. Evet, gözümüzle görüyoruz ki bizleri ve bütün ziruhları bilir ve bilerek şefkatle himaye eder. Ve ihtiyacını ve her derdini bilir ve bilerek inayetiyle imdadına yetişir. Bir alim-i rahim var, hadsiz misallerinden birisi. İnsanın rızık ve ilaç ve muhtaç olduğu madenler cihetinden gelen, İnsanın rızık ve ilaç ve muhtaç olduğu madenler cihetinde gelen hususi ve umumi inayetler, pek zahir bir surette bir ilmi muhiti gösterir ve bir Rahmanı Rahim'e rızık, ilaç, madenlerin adedince şehadetler ederler. Evet, insanın hususan acizlerin ve yavruların iaşeleri ve bilhassa mide matbahından cesedin rızık isteyen azalarına, hatta hücrelerine, her birine münasip rızkını yetiştirmeleri ve dağlar bir eczahane ve insana lazım bütün madenlerin bir ambarı olmaları gibi hakimane işler gayet ihatalı bir ilim ile olabilir. Serseri tesadüf, kör kuvvet, sağır tabiat, camit şuursuz esbab, basit istilacı unsurlar hiçbir cihette bu alimane, basirane, hakimane, merhametkârane, inayetperverane olan iaşe ve idare ve himayet ve tedbire karışamazlar. Yalnız o zahiri esbab, alim-i mutlakın emriyle, izniyle, ilim ve hikmeti dairesinde bir perde-i izzet-i kudret-i ilahiye olarak istimal ve istihdam edilmeleri var.
Beşinci ve altıncı delil vel akdiyetul muntezemetu vel akdarul müsmire'dir. Yani her şeyin hususan nebatat ve eşcar ve hayvanat ve insanların şekilleri ve miktarları ilmi ezelinin iki nevi olan kaza ve kaderin düsturlarıyla sanatkârane biçilmiş ve her birinin kâmetine göre tam münasip dikilmiş, mükemmel giydirilmiş, gayet muntazam birer hikmetli şekil verilmiş. Onlar her biri ve beraber bir nihayetsiz ilme delalet ve bir sani alime adetlerince şehadet ederler demektir. Şehadet ederler demektir. Evet, mesela numune olarak hadsiz misallerinden yalnız tek bir ağaç ve bir ferd insana bakıyoruz, görüyoruz ki bu meyveli ağaç o çok cihazatlı insan hiçbir ressam tam taklidini yapamayacak derecede zahiri ve batını, dış ve içi öyle bir gaybi pergarla ve ince bir ilmin kalemiyle hudutları çizilmiş ve tam intizamla her azasına münasip suret verilmiş ki meyve ve neticelerine ve vazife-i fıtratlarına yetişsin. Bu ise nihayetsiz bir ilim ile olabilmesi cihetiyle her şeyin her şeyle münasebetini bilip ve nazara alan ve bu ağaç ve bu insanın bütün emsallerini ve nevilerini ilmi ezelisinin kaza ve kader pergar ve kalemiyle dış ve iç miktarlarını ve suretlerini hakimane yapılmasını bilerek işleyen bir sani musavvir, bir alimi mukaddirin hadsiz ilmine ve vücubu vücuduna nebatat ve hayvanat adedince şehadet ederler demektir. Yedinci, sekizinci delil vel acelul muayyenetu vel erzakul mukannenedir. Yani ehemmiyetli bir hikmet için zahir nazarda müphem ve gayri muayyen tevehhüm edilen eceller ve rızıklar İbham perdesi altında kaza ve kaderi ezelinin defterinde mukadderat-ı hayatiye sayfasında her zihayatın eceli mukadder ve muayyendir. Tekaddüm teahhür etmez ve her ziruhun rızkı tayin ve tahsis edilip kaza ve kader levhasında yazıldığına hadsiz deliller var. Mesela koca bir ağacın ölmesi, onun bir nevi ruhu olan çekirdeğini onun yerinde vazife görmek için bırakması, bir alim-i hafizin hikmetli kanunuyla olması ve bir yavrunun rızkı olan süt memelerden gelmesi ve kan ve fışkı içinde çıkıp hiç bulaşmadan safi, temiz olarak ağzına akması, tesadüf ihtimalini kat'i bir surette red ve bir rezzak alimi rahimin şefkatli düsturuyla olduğunu gayet kat'i gösteriyor. Bu iki cüz'i misale bütün zihayat ziruh kıyas edilsin. Demek hakikatta hem ecel muayyen ve mukadderdir, hem rızık herkese göre bir tayin içinde mukadderat defterinde kayıt edilmiştir. Fakat gayet mühim bir hikmet için hem ecel hem rızık perde-i gaybta ve müphem ve gayr muayyen ve zahiren tesadüfe bağlı gibi görünüyor. Eğer ecel güneşin grubu gibi muayyen olsaydı, yarı ömür gafleti mutlakada ve ahirete çalışmamakta zayi olup, yarı ömürden sonra her gün ölüm darağacı tarafına bir ayak atmak gibi Dehşetli bir korku alıp eceldeki musibet 100 derece ziyadeleşmesi sırrıyla başa gelen musibetler ve hatta dünyanın eceli olan kıyamet perde-i gaybta merhameten bırakılmış. Rızık ise hayattan sonra nimetlerin en büyük bir hazinesi ve şükür ve hamdin en zengin bir menbaı ve ubudiyet ve dua ve ricaların en cemiyetli bir madeni olmasından suret-i zahirede müphem ve tesadüfe bağlı gibi gösterilmiş. Ta her vakit Rezzak-ı Kerim'in dergahına iltica ve rica ve yalvarmak ve hamd ve şükür şefaatiyle rızık isteme kapısı kapanmasın. Yoksa muayyen olsaydı mahiyeti bütün bütün değişecekti. Şakirana, minnettarana ricalar, dualar, belki mütezellilana ubudiyet kapıları kapanırdı. 9. 10. delil. Vel itqanetul müfennenetu vel ihtimametul müzeyyene. Yani her masnuda, hususan bahar mevsiminde, zemin yüzünde sermedi bir hüsün ve cemalin cilvelerini gösteren bütün güzel mahluklar, ez cümle çiçekler, meyveler ve kuşçuklar ve sinekler ve bilhassa yaldızlı ve yıldızlı kuşçukların hilkatlerinde ve suretlerinde ve cihazatlarında öyle mucizane bir maharet ve dikkat ve harika bir sanat, bir ittihan, bir mükemmeliyet ve sanatkârlarının mucizatlı hünerlerini gösteren ayrı ayrı çeşit çeşit tarzlarda şekiller, makinecikler, gayet ihatalı bir ilme ve tabirde hata olmasın, gayet maharetli ve fünunlu bir meleke-i ilmiyeye kat'i delalet ve serseri tesadüfün ve şuursuz ve müşevveş esbabın müdahale etmesinin imkansız olduğuna şehadet ettikleri gibi vel ihtimametül müzeyyene ifadesiyle o güzel masnularda o derece bir şirin süslemek ve tatlı bir zinet ve cazibedar bir cemal-i sanat var ki nihayetsiz bir ilim ile iş görür ve her şeyin en güzel tarzını bilir ve sanatkârlığın cemali kemalini ve kemali cemalini zişuurlara göstermek ister ki en cüz'i bir çiçeği ve küçük bir sineği ihtimamkârane, mahirane, sanatperverane ehemmiyetle tasvir ve icat eder. Bu ihtimamkârane tezyin ve tahsin, bedahetle hadsiz ve her şeye muhit bir ilme delalet ve o güzellerin adedince bir saniye Alim-i Zülcemal'in vücubu vücuduna şehadetler ederler demektir. 5 külli delil ve hüccetleri ihtiva eden 11. delil. Ve gayetu kemalil intizamil ittizanil imtiyazil mutlakati fi suhuletil mutlakati ve halkul eşyai fil kesretil mutlakati ma'al itqanil mutlaki ve fi sür'atil mutlakati ma'al ittizanil mutlaki ve fil vus'atil mutlakati ma'a kemali husni san'ati ve fil bu'detil mutlakati ma'al ittifakil mutlaki ve fil khiltetil mutlakati ma'al imtiyazil mutlaki.
Bu delil sabıkan zikredilen Arabi fıkranın ahirinde yazılan delilin başka ve daha güzel bir tarzıdır. Şiddetli hastalık sebebiyle gayet kısa bir işaretle bundaki 5-6 geniş delilleri beyandır. Evvela bütün zeminde görüyoruz, tam bilmekten ve maharetten gelen gayet suhulet ve kolaylıkla acip zihayat makineler defatan ve bir kısmı bir dakikada düzgün, ölçülü, emsalinden farikalı yapılmaları, nihayetsiz bir ilme delalet ve sanattaki maharet-i ilmiyeden gelen suhulet ve kolaylık derecesinde o ilmin kemaline şehadet eder. Saniyen gayet kesret ve çokluk içinde şaşırmadan, gayet derecede sanatlı, mükemmel icatlar, nihayetsiz bir kudret içinde hadsiz bir ilme delalet ve alim ve kadir-i mutlaka hadsiz şehadet eder. Salisen sürat-i mutlaka ve gayet çabuk yapılmakla beraber gayet derece mizanlı, ölçülü icatları hadsiz bir ilme delalet ve adetlerince bir alim mutlak ve kadir-i mutlaka şehadet ederler. Rabian gayet geniş, bütün zemin yüzünde hadsiz zihayatların vüs'at-ı mutlaka ile beraber gayet sanatkârane süslü, kemali hüsnü sanat ile yapılmaları, hiç şaşırmayan, her şeyi beraber gören, bir şeyi bir şeye mani olmayan bir ihatalı ilme delalet ve bir alimi külli şey ve kadiri mutlakın masnuları olduklarına her biri ve beraber şehadet ederler. Hamisen budu mutlak ve birbirinden gayet uzak bir nevin efradı, biri şarkta, biri garpta, biri şimalde, biri cenupta, aynı zamanda aynı tarzda birbirinin misli ve birbirinden teşahhusça imtiyazlı bir surette vücuda gelmeleri, ancak bir alim mutlak ve kadir mutlakın kainatı idare eden hadsiz kudreti ve bütün mevcudatı ahvalıyla ihata eden nihayetsiz ilmiyle olabilmesi cihetiyle muhit bir ilme delalet ve bir Allamül Guyub'a hadsiz şehadet ederler. Sadisen ihtilat-ı mutlakla beraber hiç şaşırmadan ve karıştırmadan her birisi tam bir imtiyaz ve alamet-i farika ile o karışık emsalinde ve karanlık yerlerde, mesela toprak altındaki tohumlar gibi şaşıran vaziyetlerde o çok kalabalıklı zihayat makinelerin her birisinin hiçbir cihazatını noksan bırakmayarak mucizatlı bir surette yaratılmaları, güneş gibi ilmi ezeliye delalet ve gündüz gibi kadir-i mutlak ve alim-i mutlakın hallakiyetine, rububiyetine şehadet ederler. Risale-i Nur'daki tafsilata havale edip bu pek uzun kıssayı kısa kesiyoruz. Şimdi Hülasat-ı Hülasadaki irade meselesine başlıyoruz. Allahu Ekber min kulli şeyin kudreten ve ilmen iz huvel muridu li kulli şeyin ma şa'allahu kana ve ma lem yeşa lem yekun iz tenzimu icadil mesnuati zaten ve sıfaten ve mahiyeten ve huviyeten min beynil imkanatil gayril mahdudeti ve turuqil aqimeti vel ihtimalatil müşevveşeti ve suyulil anasiril müteşakiseti vel emsalil müteşabiheti bihazan nizamil edakkil erakil Ve tevzinuha bihazal mizanil hassasil cessasi ve temyizuha bihazihil taayunatil müzeyyenetil muntazameti ve halkul muhtelifatil muntazamatil hayaviyeti minel basitil camidil meyyiti kel insani bi cihazatihi minen nutfeti ve tayri bi cevarihi minel beyzeti ve şecereti bi a'daiha minen nevati vel habbeti tedullu ala enne kulle şeyin bi iradetihi Teala ve ihtiyarihi ve kasdihi ve meşiyetihi subhanahu kema enne tevaffuqal eşyai fi asasatil a'da'in nev'iyyeti vel cinsiyeti yedullu ala enne sani'a tilkel efradi vahidun ahadun kezalike enne temeyyüzeha biteşahhusatil mütemeyyizati ve ta'yunatil muntazameti yedullu ala enne zâlikel sani'al vahidel ahada failun muhtarun yef'alu ma yeşâ'u ve yahkumu ma yurid ve yahkumu ma yurid. Bu fıkra irade-i ilahinin delillerinden pek çok külli hüccetleri ihtiva eden bir tek külli ve uzun delildir. Mealinin kısa bir tercümesi içinde irade ve ihtiyar. Bu fıkra irade-i ilahinin delillerinden pek çok külli hüccetleri ihtiva eden bir tek külli ve uzun delildir. Mealinin kısa bir tercümesi içinde irade ve ihtiyar ve meşiyet-i ilahiyeyi gayet kat'i ispat eden bir delili beyan ederiz. Hem ilm-i ilahinin bütün mezkur delilleri aynen iradenin dahi delilidir. Çünkü her masnuda ilim ve iradenin beraber cilveleri, eserleri görünüyor. Bu Arabi fıkranın kısaca meali, yani her şey onun irade ve meşiyetiyle olur. İstediği olur, istemediği olmaz. Her ne isterse yapar, istemezse hiçbir şey olmaz. Bir hüccet şudur. Görüyoruz ki bu masnuatın her biri muayyen zatı, mahsus sıfatı, ayrı hususi mahiyeti, mümtaz farikalı sureti, hadsiz imkanat ve başka tarzlarda olabilir. Teşvişçi ihtimalat içinde neticesiz çok yollarda ve sel gibi akan ve karıştıran ve birbirine zıt unsurların müdahaleleri içinde ve sehiv ve iltibasa sebebiyet veren ve birbirine benzeyen emsalleri içinde bu karma karışık hallere karşı o her bir masnu ince, tam düzgün bir nizam altına almak ve hassas, cessas, mükemmel bir ölçü ve mizanla Her uzvunu ve cihazatını tartmak, takmak ve yüzüne süslü düzgün bir sima, bir teşahhus vermek ve birbirine muhalif azalarını basit, camit, ölü bir maddeden zihayat olarak gayet sanatlı yaratmak, mesela insanı ayrı ayrı 100 cihazatı ile bir katre sudan icat etmek ve kuşu pek çok alat ve muhtelif cihazlarıyla bir basit yumurtadan inşa edip mucizatlı suret giydirmek ve ağacı dal, budak ve mütenevvi aza ve eczasıyla basit, camit, karbon, azot, müvellidül ma, müvellidül humuzadan terekküp eden bir küçük çekirdekten çıkarmak, muntazam meyveli bir şekil giydirmek elbette ve elbette bedahetle, şüphesiz katiyetle, vücub ve zaruret ve lüzum derecesinde ispat eder ki, o her bir masnua bütün zerrat ve eczasıyla ve suret ve mahiyetiyle bir kadir-i mutlakın irade ve meşiyetiyle ve ihtiyar ve kastıyla o mahsus mükemmel vaziyet veriliyor ve her şeye şamil bir iradenin tahtı hükmündedir. Ve bu tek masnuun bu şüphesiz tarzda irade-i ilahiyeye delaleti gösteriyor ki, bütün masnuat hadsiz, nihayetsiz ve güneş ve gündüz gibi zahir bir katiyette her şeye şamil irade-i ilahiyeye adetlerince şehadetler ve bir kadir-i müridin vücub-u vücuduna hadsiz hüccetlerdir. Hem ilmi ilahinin sabıkan mezkür bütün delilleri aynen iradenin dahi delilleridir. Çünkü ikisi kudretle beraber iş görüyorlar. Biri birisiz olmaz. Her bir nevin ve cinsin efradı, azay neviye ve cinsiyede tevafukları nasıl delalet eder ki sanileri birdir, vahittir, ehaddir, öyle de yüzlerinin simaları hikmetli bir tarzda birbirinden farikalı ve ayrı olması kat'i delalet eder ki o sani vahid-i ahad bir faili muhtardır. İrade ve ihtiyar ve meşiyet ve kast ile her şeyi yaratır. İşte iradeye dair tek ve külli bir delili beyan eden mezkur Arabi fıkranın kısaca mealinin tercümesi bitti. İradeye dair pek çok mühim nükteleri ilim meselesi gibi yazmak niyet etmiştim. Fakat semli hastalık dimağıma tam yorgunluk verdiği için başka vakte tehir edildi. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.